on ikinci Uluslararası Enerji Kongresi ve Fuarı'nda sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Yenilenebilir enerjiden petrol ve doğalgaza, madencilikten enerji verimliliğine kadar sektörümüzün farklı noktalardaki temsilcileriyle bir araya gelmeyi ve buralarda istişarelerde bulunmayı ortak aklın işletilebilmesi açısından çok değerli ve faydalı görüyorum. Programın da ismiyle müsemma olarak hepimiz hemfikiriz ki enerji gelecektir ve geleceğe dair en küçük umut kırıntısı dahi enerji denkleminin dışında düşünülemez. Ben bu duygu ve düşüncelerle konuşmama son verirken kongrenin güzel fikirlere ve sonuçlara vesile olmasını ve bütün katılımcılar için verimli geçmesini diliyor. Emeği geçenlere, stand sahiplerine, sponsorlara, katılımcılara, herkese teşekkür ediyorum. Geleceğiniz aydınlık, enerjiniz bol olsun.